Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena amennâ bima enzelt ve teb'ana rasule fektubna ma'aşşahidin. Merhaba, nasılsın? Umarım her şey yolundadır. Bu videomuzda seninle Kur'an'ın Kureyş'i ve onlardan sonra gelenleri aciz bırakan bir yönü olan ve önceki videoda Fatiha suresi üzerinden değerlendirmeye başladığımız kelime seçimindeki inanılmaz dikkat meselesinden devam etmek istiyorum. Ve tabii ki de bu dikkatli tutumun Arapça açısından ne kadar Kur'an'ı özel yapan bir durum olduğu hakkında konuşmak istiyoruz yine. Allah Azze ve Celle kaldığımız noktada Fatiha suresinde Elhamdülillahi Rabbil Alemin, hamd alemlere Rabbi olan Allah'a Allah'adır buyuruyor. Neden Elhamdu dediğini başka bir kelimeyi ya da aynı kelimenin farklı versiyonları olan el-medhu ya da eşşükru kullanmadığı hakkında önceki videoda bayağı bir konuştuk. Eğer önceki videoyu izlemediysen şuradan izleyebilirsin. Peki neden lillahi dedi de lirrahmani ya da lirrahimi demedi neden? Özellikle Allah Azze ve Celle'nin zatının ismi olan Allah lafzını kullandı. Öncelikle bu ayette diğer bütün isim ve sıfatların yerine Allah lafzının kullanılmasının bence birçok sebebi var ve belki de bu sebeplerin en barizi aynı surede geçen İyyâke na'budu, yalnız sana ibadet ederiz ayetiyle bu ayetin arasında doğrudan bir ilişkinin olması diyebilirim. Çünkü Zümer suresinin altmış altıncı ayetinde Allah Azze ve Celle Belillahi fa'bud ve kun mineşşakirin, Allah'a ibadet et, şükredenlerden ol buyuruyor. Fa'bud şeklinde emir fiil kullanması ibadetin sadece Allah'a ait bir şey olduğuna delalet eder Arapçada. Aynı zamanda dikkat edersen Allah Azze ve Celle burada ibadet etmek ve şükretmeyi bir arada kullanarak bu iki emrin aslında birbirinden ne kadar ayrılmaz olduğunu da bize gösteriyor. Tıpkı Elhamdülillahi'de olduğu gibi hamd ve Allah, şükür ve ibadet edilen Allah. Yine Ra'd suresinin otuz altıncı ayetinde Allah Azze ve Celle Umirtu en a'budallaha ve la üşrik bihi ileyhi ed'u ve ileyhi me'ab. Ben sadece Allah'a ibadet etmekle emrolundum. Ona ortak koşmamakla emrolundum. Ben yalnızca ona davet ederim ve dönüşüm de onadır buyuruyor. Yani burada daha açık bir şekilde sadece Allah'a ibadet edilmesi gerektiğini, Allah tarafından tüm müminlere emredilen bir sorumluluk olduğunu da görüyorsun. Bununla beraber bu emrin doğal takipçileri, artçıları da ayette evirip çevrilmeyecek bir berraklıkla zikrediliyor. Bak dikkat edersen hiçbir şey Allah'a ortak koşmamak, İyilik ve güzel ahlakla sözlerin en güzelini birleştirip Allah'a davet etmek, işlerin önünde sonunda Allah'ın huzuruna dönmekle sonuçlanacağının daima bilinci üzere olmak, bu bilinci taşımak. Bak bunlar tevhidin, yani Allah'ı birlemenin artçılları, olmazsa olmazları. Ne zaman bir yerde tevhidden söz ediyorsak bunlardan da söz ediyoruz. Yine Zümer suresinin altmış dördüncü ayetinde Allah Azze ve Celle Kul efe gayrallahi te'murûneni a'bud eyyuhel cahilun. Bana Allah'tan başka bir şeye mi ibadet etmemi emrediyorsunuz ey cahiller buyuruyor. Bak bu ayette de önceki ayetleri tasdik edercesine Allah Azze ve Celle kendisinin dışındaki herhangi bir ilaha ibadet etmeye davet edilenlere verilen bir tepkiden bahsediyor. Ve önünde sonunda bu hakkın, yani yalnızca kendisine ibadet edilme hakkının Allah'a ait olduğunu görüyoruz bu ayette yine. Ayrıca senin için mesela burada bir nokta daha var. Şu hani bu çok tartışılan bilmek, bilmemek, efendim ilim sahibi olmak, cahil olmak, böyle bu konular hakkında sana bir bakış açısı da veriyor bu ayet. Ey cahiller! Ayette ya eyyuhel cahilun. Yani sence bu insanlar gerçekten okuma yazma mı bilmiyordu? Bu yüzden mi cahillerdi? Ya da senin müptelası olduğun kahvelerin adını söyleyemedikleri için cahil olabilirler mi? Ya da ne bileyim mantık mı bilmiyorlardı, felsefe mi bilmiyorlardı bu herifler? Yani bunların cahil olma sebebi ne? Allah'tan başkasına ibadete çağırmak ve Allah'a şirk koşmayı normal görmek. Yani bir de buradan bak bakalım etrafındaki cahilleri görebilecek misin? Ve Allah bu ayetlerin tamamında ve Kur'an'ın da genelinde bunlar gibi daha birçok ayette Allah'ın ibadete layık tek ilah olduğunu bize bildiriyor. Bu açıdan bakarsan eğer Elhamdülillah ayetinde Allah lafzının kullanılması İyyâke na'budu ayetinde ibadete layık olan sensin. Yani ey Allah'ım sana sadece ibadet ederim, başka herhangi bir şeye ibadet etmem anlamı olduğunu açıkça ortaya koyması açısından yine çok dikkatli bir tercih olduğunu görebilirsin. Yani Allah lafzını kullanarak, başka herhangi bir Allah'ın ismini kullanmayarak sadece ibadetin Allah'a ait olduğuna ne yaptı? Doğrudan bir ilişki kurdu. Yine aynı şekilde hamdin yegane sahibinin ve hamde layık olan tek varlığın Allah Azze ve Celle olduğunu göstermek için de Allah lafzı kullanılması gerçekten çok güçlü bir sebep. Çünkü bütün diğer isimler, Allah'ın diğer bütün isimleri aynı zamanda Allah'ın bir sıfatı ve onunla ilgili ve sınırlı bir anlam çerçevesinde kalacak. Mesela Rezzak ismi kullanılsa bu ayette, yani Elhamdü Rezzak dese sadece Rezzak rızık verdiği için hamd etmek söz konusu olacak. Ya da Vedud dese, Vedud ismini kullandığında sadece Allah sevgisi kulun kalbinde hissedildiği zaman hamd etme yerine gelmiş olacakken Allah lafzı Allah Azze ve Celle'nin zatının ismi olduğu için bu sınırlı durum da doğrudan ortadan kalkmış oluyor ve Allah'a, yani onun yüce zatına sınırsız bir şekilde hamd edilmiş oluyor. Dikkat edersen yine Allah lafzının kullanılması, burada lillahi denmesi ne kadar dakik bir tercih. Şimdi geldik Rabbül Alemine. Rabbül Alemin bir terkip biliyorsun. Rab ve aleminden oluşuyor. Rab kelimesi Arapçada genel hatlarıyla sahip, efendi, terbiye eden, kontrol eden, nimet veren ve sahip olduklarına iyiyi kötüyü gösterme hakkına sahip olan anlamında kullanılıyor. Tabi eğer daha fazla bilgi sahibi olmak istersen herhangi bir Arapça sözlüğe, Arapça Türkçe sözlüğe ya da Arapça bilgin de varsa mesela Lisanül Arap gibi muteber ve kapsamlı bir sözlüğe başvurabilirsin. Burada benim söylediğim ve ondan daha fazla anlamlar da bulacağına eminim. Doğal olarak biz üslubumuz gereği, yani Rab kavramını anlamak istiyorsak eğer ne yapacağız? Kur'an-ı Kerim'de nasıl kullanılmış, Allah Azze ve Celle Rab kelimesine nasıl anlamlar vermiş hızlıca bir göz atacağız. Öncelikle Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de Rab kelimesini her şeyin sahibi, Malik anlamında kullanıyor. Bu da zaten bu Rabbül Alemin ayetinde geçen e, Rab kelimesinin temel anlamlarından birisi. Yani alemlerin sahibi, maliği anlamında. Yine Mü'minin suresinin seksen altıncı ayetinde Allah Azze ve Celle Kul men rabbus semavati seb'i ve rabbul arşil azim. De ki yedi kat gökyüzünün ve kudretli arşın Rabbi kimdir? Yani yerleri, gökleri ve bunların yegane sahibi olan kimdir? Yine Allah Azze ve Celle En'am suresinin yüz altmış dördüncü ayetinde ve huve rabbu kulli şeyin, yani o her şeyin Rabbidir. Yani her şeyin yaratıcısı, her şeyin sahibi, her şeyin mali anlamında. Yine Kur'an-ı Kerim'deki Rab kelimesinin anlamlarından birisi de terbiye eden, ihtiyaçları gideren. Bu Yusuf suresinin yirmi üçüncü ayetinde bildiğimiz kâle ma'azallah innehu rabbi ahsene mesvay. Yani dedi ki ben Allah'a sığınırım, o benim Rabbimdir, beni çok güzel terbiye edip yetiştirmiştir. Biliyorsun bu ayet efendisinin hanımı Yusuf Aleyhisselam'dan bedeni olarak faydalanmak isteyip de kapıları kapatıp haydi gel deyip ona musallat olduğu anda Yusuf Aleyhisselam'ın dilinden dökülen sözleri bize aktarıyor. Yani burada tabii ben Allah'a sığınırım, o benim Rabbimdir. Yani Allah benim Rabbimdir, efendimdir, beni güzelce terbiye etmiştir şeklinde anlaşılabileceği gibi Allah'a sığınırım, bu evin sahibi, yani o benim efendimdir, o benim Rabbimdir ve beni çok güzel terbiye etmiştir şeklinde de anlaşılabilir. Her iki şekilde de benim burada dikkat etmek istediğim asıl nokta Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de Rab kelimesini terbiye eden, yetiştiren anlamında kullanması. Ha şimdi yani öyle oluyor mu ya? Yani yanında yaşadığı bir insan hakkında Yusuf Aleyhisselam nasıl Rab diyebiliyor? Bunda bir sıkıntı çıkmasın diyebilirsin. Hakkındır da. İşte zaten tam da bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani Arapçada ve Arap kültüründe bir kavmin efendisine Rabbul Kavm deniyor. Yani dikkat et, kavmin Rabbi. Ev hanımına ya, ev hanımına evin efendisi olduğu için Rabbetül Beyt deniyor. Yani evin Rabbi. Sen bakma öyle Araplar kadına değer vermezler. Araplarda, Arapların gözünde kadının hiçbir kıymeti yoktur laflarına falan, öyle değil o işler. Çünkü yani her toplumda olduğu gibi kadın, onunla ilgili olumsuz durumlar maalesef Arap toplumlarında da olmuş ve olmaya da devam ediyor. Ama bu, bu kötü olumsuz durumların olması ki dünyanın her yerinde var. Arap kültüründe kadına evin Rabbi, yani evin ahalisini terbiye eden zat sıfatını verdikleri gerçeğini değiştirmiyor. Yani bugün bile sokakta biz birçok erkeğin hanımlarından bahsederken Vizaratü Dahiliye, yani İçişleri Bakanı dediğini duyuyoruz. Yani herhangi birisi hanımdan bahsederken böyle söylüyor. Herhangi bir Arap ülkesinde. Yine Rab kelimesinin bir diğer anlamı ibadet edilen, itaat edilen mabut. Şimdi dikkat edersen Allah Azze ve Celle mesela Yunus suresinin üçüncü ayetinde diyor ki Zalikumullahu Rabbukum fa'buduh. İşte o Allah ki sizin Rabbinizdir, ona ibadet edin. Yine bu ayette bak dikkat et, hem Allah'ın zatına işaret ederek özelleştiriyor, ibadeti ona has kılıyor yani. Hem de emir fiili kullanıyor, ibadet edin. İbadeti Allah'a tamamen özelleştiriyor, ona halis kılıyor. Böylece Allah'ın Rab ve ibadete layık olan tek mabut olduğunu ifade ediyor. Yani Allah demek mabut demek bu ayete göre. Yine bu anlamda Tevbe suresinin otuz birinci ayetinde geçen İttehazû ahbarahum ve ruhbanahum erbaben min dunillah ve Mesih ibn Meryem ve ma umiru illa liya'budu ilahen vahida la ilahe illa hu subhanahu amma yüşrikun. Onlar Allah'ı bırakıp hahamlarını, rahiplerini ve Meryem oğlu Mesih'i kendilerine Rab edindiler. Oysa tek ilah olan Allah'a ibadet etmekten başka bir şeyle emrolunmamışlardı. O Allah onların ortak koştuklarından münezzehtir. Dikkat et, bu ayette biraz enteresan bir durum var. Allah Yahudi ve Hristiyanların Allah'ın dışında hahamlarını, papazlarını Allah'a rağmen Rabler edindiklerini söylüyor. Yani bir de bunun üzerinde yani ben yanlış anlamayayım, öyle şey mi olur, bir yanlışlık mı var acaba diye düşünmeyeyim diye, halbuki Allah'a ibadet etmekten başka bir şeyle emrolunmamışlardı diyerek bu insanların bir takım din adamlarına ibadet ettiklerini tartışmaya kapalı bir şekilde ortaya koyuyor. Yani Yahudiler, Hristiyanlar hahamlarına, papazlarına ibadet etmişler. Peki nasıl olabilir? Yani bir insan başka bir insana nasıl ibadet edebilir? Kaldı ki biz Yahudilik ya da Hristiyanlık tarihinde kimsenin ama hiç kimsenin başka bir kimseye secde etmediğini, onun rızası için oruç tutmadığını, kurban kesmediğini ya da onun için namaz kılmadığını biliyoruz. Peki nasıl oldu? Yani nasıl oldu da Allah Azze ve Celle onların din adamlarını Rab edinmek yoluyla şirke düştüklerini bu ayette bize haber verdi? Burada başka böyle bambaşka akla hayale gelmeyecek bir şey olmalı. Peki ne olabilir? Şimdi bu, bu din adamların vazifesi nedir? Vaaz vermek, ibadetleri sevk ve idare etmek, ibadethanelerin işlerini düzenlemek. Bunlar tabii bizim bildiğimiz kayıt altına alınmış görev ve sorumlulukları ve bunlar belirli bir standart dairesinde kalan işler. İsteseler de istemeseler de bunun çok dışına çıkamıyorlar. Ha bir de bu insanların kendilerine soru sorulduğunda sorulara cevap vermek, fetva vermek gibi bir misyonu var. E tabi kitaplar bozulmuş. Dinde senet destekli bir rivayet esası da yok. Böyle olunca herhangi bir din adamının herhangi bir konuda kendi düşüncesine göre doğru yanlış sınırlarını belirleyici hale gelmesi çok da uzak bir ihtimal değil. Peki böyle olmuş mu? Evet. Tarihsel süreçte açıkça görüyoruz. Bu insanlar, yani Yahudilerin hahamları, Hristiyanların papazları kendilerine ait fikirleri Allah tarafından bildirildiğini iddia ederek ellerinin altında bulunan İncil ve Tevrat'ta geçen emir ve yasakların yerine geçirmişler. Ve vahiy kaynaklı olduğunu söyledikleri kitaplar yerine kendilerine itaat edilmesini topluma da kabul ettirmişler. Yani ilginç bir şey, ilginç bir şekilde tabii. Bu sayede kolay bir şekilde bir kısmı zaten bozulmuş, diğer bir kısmı da bu bozuk kısmının sağlamasını yapmaya izin vermeyen bu kitaplardaki Allah'ın emir ve yasaklarını istedikleri şekilde evirip çevirmişler. Neticede Allah'ın helal dediğine haram, haram dediğine helal diyecek duruma gelmişler. Tıpkı Maide suresinin kırk dört, kırk beş, kırk yedi ayetinde Allah Azze ve Celle'nin bahsettiği gibi. Şimdi bu insanlar kitaplarında yazan hakikatleri insanlardan gizlemişler. Bu sayede aslında bilerek ya da bilmeyerek sadece helal haram, doğru yanlış belirleme hakkını kendilerinde gördükleri için, evet sadece bunun için ilahlıklarını ilan etmişler. Ve onları dinleyip onlara itaat eden insanlar da bu sahte ilahları Rab edinmişler. İşte Allah'ın bize bildirdiği hakikat bu. Yani bu insanlar nasıl hahamlarını, papazlarını Rab edindiler? Onların haramları helal yaptığında, helalleri haram yaptığında onlara itaat ettiklerinde. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in bir ifadesi olarak helali haramı, doğruyu yasa, doğruyu yanlışı, serbesti yasağı belirleme hakkı Allah'a aittir.
Yani Yusuf suresinde Allah Azze ve Celle'nin dediği gibi inül hukmu illa lillah emara ella ta'budu illa iyyah. Hüküm sadece ve sadece Allah'a aittir. O kendisinden başkasına ibadet etmemenizi emretti. Yani emir, yasak, helal, haram koyma anlamında hüküm Allah'a aittir ve bunu Allah'a vermek ibadettir bu ayete göre. Rab kelimesi Kur'an'da ayrıca işleri düzelten, tedbir eden anlamında kullanılır. Yani mesela Şuara suresinin yirmi sekizinci ayetinde Allah Azze ve Celle Kale Rabbul meşriki vel mağrib ve ma beynehuma in kuntum ya'kilun dedi ki o, eğer siz aklediyorsanız o doğunun, batının ve ikisinin arasındakilerin Rabbidir. Yani eğer azıcık aklınızı kullanıyorsanız karşı konulamaz bir şekilde göreceksiniz ki Allah yaratılan her şeyi düzenleyen ve olması gerektiği gibi olmasını sağlayandır. Yani bu ayette bu doğunun batının arasındakilerin Rabbidir kelimesi, Rab kelimesinden çıkan anlam bu. Yine aynı şekilde Müzemmil suresinde Rabbul meşriki vel mağrib la ilahe illa huve fettehizhu vekile. O doğunun ve batının Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur. O halde sen onu vekil kendine seç. İşlerinde, işlerinde içinden çıkamadığın durumlar olduğunda düzenlemesi ve tedbirin uygulaması için Allah'a güven. Ve ona sığın bu durum, çünkü bu onun Rab olmasının bir gereğidir bu ayete göre. Yine Kur'an-ı Kerim'de Rab kelimesi itaat edilen efendi anlamında kullanılmış. Yusuf suresinde Allah Azze ve Celle diyor ki "Uzkurni inde rabbik fensahu şeytanu zikra rabbihi." kırk ikinci ayettir bu. Efendinin yanında benden bahset dedi Yusuf. Fakat şeytan o insana efendisinin yanında bunu hatırlatmayı unutturdu. Yusuf Aleyhisselam bu kadının kendisine musallat olması sonucu istediği şeyleri yerine getirmeyince tabii kadın bir katakulliye getirip Yusuf Aleyhisselam'ın hapse girmesini sağlıyor. Hapiste iki arkadaşı var Yusuf Aleyhisselam'ın. Bunlar bir gece rüya görüyorlar. Sonra gelip Yusuf Aleyhisselam'dan bu rüyayı tevil etmesini istiyorlar. Yusuf Aleyhisselam bunların rüyalarını tabir ediyor. Bunlardan birine özgür kalacağını ve hapisten çıktıktan sonra kralın hizmetine gireceğini söylüyor. Tabii şimdi Yusuf Aleyhisselam bu adamın hapisten çıkacağını, kralın hizmetine gireceğini anladığında o adama bu şekilde kendisini Rabbinin yani efendisinin, kralın yanında anmasını söylüyor, zikretmesini söylüyor. Belki böylece hapis hayatından kurtulacağını ya da en azından kral tarafından hatırlanacağını düşünüyor. Çünkü onun yanında yetişmiş. Tabi Allah Azze ve Celle'nin bir hikmeti olarak şeytan o adama Yusuf Aleyhisselam'ı unutturuyor. Ve böylece maalesef Yusuf Aleyhisselam bir müddet daha hapiste kalmak durumunda kalıyor. İşte bu ayette geçen İnde Rabbik, Rabbinin yanında ifadesindeki Rab, O adamın hizmetine girdiği ve ona itaat ettiği efendisi kral. Yani bu ayetteki Rabbin manası itaat edilen efendi kral. Yine Yusuf suresinin ellinci ayetinde Allah Azze ve Celle "İrci'i ila rabbik fes'elhu ma balen nisveti lleti katta'na eydiyehunne." Efendine dön ve ona sor. O ellerini kesen kadınların durumları neydi? Bu ayette kıssanın ilerleyen kısımlarındaki olaylardan bahsediyor Allah Azze ve Celle. Yusuf Aleyhisselam'dan faydalanmak isteyen bu efendinin hanımını diğer kadınlar hayıflayınca, yani sen nasıl böyle bir şey yaparsın, sana yakışıyor falan filan deyince bu kadın bir tür tuzak kuruyor. Kadınlara çok keskin birer tane bıçak veriyor. Bir de meyve ikram ediyor. Tam kadınlar bıçaklarla böyle meyveye hamle yaptıkları sırada Yusuf Aleyhisselam'ı onların huzuruna getiriyor. İçeriye giriyor Yusuf Aleyhisselam. Tabi tüm kadınlar Yusuf Aleyhisselam'ın cemali karşısında şoka girip bu şok halindeyken ellerindeki bıçaklarla ellerini kesiyorlar. Yusuf Aleyhisselam efendisinin, kralın, hanımının kendisine musallat olduğunun ortaya çıkması için, yani suçsuzluğu ispatlanması için ve suçsuzluğu ispatlanmadan da hapisten çıkmayı reddettiği için kralın gönderdiği haberciye git irca ila rabbik, yani efendine git, efendine geri dön diyerek krala gitmesini, ona bu elini kesen kadınların niçin böyle bir şey yaptıklarını araştırmasını söylüyor. Yani sen de görüyorsun Allah Azze ve Celle Rab kelimesini yine bu ayette kral, efendi anlamında kullanıyor. Tabi bütün bunların da yanı sıra bir de Allah'ın sıfatları arasındaki ilişki bağlamından bakarsan da Rab isminin tüm sıfatları kapsayıcı, kendine has bir özelliği olduğunu görürsün. Yani aslında önce elhamdülillah diyerek Allah Azze ve Celle'nin zatının ismini kullandı Allah. Sonra da bu zatın yani en özel birinci sıfatı olan Rab oluşunu zikrediyor. Kaldı ki Rabbul Alemin şeklinde, yani alemlerin Rabbi şeklinde isim tamlaması olarak terkip halinde kullanması da Rabbin herhangi bir Rab değil, alemlerin, yani Allah'ın dışında kalan, yaratılmış olan her şeyin Rabbi olan Allah'ın kendisi dışında kalan her şeyi etkilediğini ve yaratılanlar üzerinde mutlak hakim, sahip, efendi, terbiye eden, emreden, yasaklayan, ibadete layık olan gibi daha birçok özelliğin kendisine hamdın tamamının verilmesi ve Rab olmasıyla daha Kur'an'ın ilk ayetinde sabit bir hale getirildiğini görüyoruz. Yani Allah bir tek kelimeyle bunların tamamını gerçekleştirmiş oluyor. Evet, Allah alemlerin Rabbidir. Peki alemler ne? İstersen bunu bir sonraki videomuzda konuşalım. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendine çok iyi davran.